Merhaba sekizinci sınıflar. Bu dersimizde sekizinci sınıfın şöyle genel bir tekrarını yapacağım. sekizinci sınıfın birinci döneminin genel tekrarını yapacağım sizlerle birlikte. Evet, bu sene ilk dönemki konulardan e, sorular gelecek biliyorsunuz ki bakanın e, yaptığı açıklamaya göre. Peki bu e, konular nelerdi? bir. Çarpanlar ve katlar konusu. iki. Üslü sayılar konusu. üç. Kareköklü ifadeler konusu, dört. Veri analizi konusu, beş. Olasılık konusu, altı. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusu. Evet, şimdi bu konuları şöyle genel bir tekrar ettikten sonra bir sonraki videoda da soru çözümleri yapacağız birlikte. Evet, şimdi çarpanlar ve katlar konusunda önemli olan e, noktaları, önemli olan noktaları vurgulayacağım tekrardan. Evet, sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bize sorularda genelde böyle çıkıyor. Çarpanlar ve katlar konusuyla alakalı. Bize bir tane raf versin. Raf uzunluğu A metre kadar olsun. Bu rafı ben şöyle kalınlığı B, B e, santimetre olan kitaplarla ne yapıyorum? Bu rafı dolduruyorum bu şekilde. Pekala, buradan ne yorumu yapabilirim, ne çıkartabilirim? Şöyle diyorum. Şimdi öncelikle metreyi bir kere neye çevireceğim? Santimetreye çevireceğim. Soru çözerken birimlerin aynı cinsten olmasına dikkat ediyoruz değil mi? Ne diyeceğim? A çarpı yüz santimetre midir? A metre. Evet. Şimdi bundan sonra düşüneceğim olan şey şu olacak. Rafın uzunluğu kitabın, kitabın, kitabın şu genişliği, genişliğinin, kalınlığının daha doğrusu genişliğinin nesi olacak? Bir böleni olacak. Yani şu uzunluk yüz çarpı A santimetre B'nin, B'nin bir katı olacaktır. Atıyorum. Rafımın uzunluğu yüz santimetre olsun. Kitabımın kalınlığı ise beş santimetre olsun. Evet. Ben bu rafa kaç tane, kaç tane e, kitap yerleştirebilirim? Ne yapıyorum? Rafın uzunluğunu beşe bölüyorum. Yani yirmi tane kitap yerleştiriyorum. Buradan şunu çıkartıyorum. Rafın uzunluğu e, kitabın kalınlığının bir nesidir? Tam katıdır. Tabii eğer burada ne diyeceğim? E, rafta boşluk kalmayacak şekilde demesi lazım soruda. Rafta boşluk kalmıyorsa.
rafta boşluk kalmıyorsa rafın uzunluğu kitabın kalınlığının nesi olacaktır? Bir tam katı olacaktır. Bu önemli bir noktaydı. Şimdi bize eş iki tane raf versin. Eş uzunlukta iki raf vermiş olsun. Evet, uzunlukları eşit bu rafların. Birinci raf, ikinci raf. Birinci rafı kalınlığı üç santimetre olan kitaplarla dolduruyorum. Tabii rafta boşluk kalmayacak şekilde. Ee, ikinci rafı ise kalınlığı beş santimetre olan kitaplarla raf hiç boş kalmayacak şekilde, rafta boşluk kalmayacak şekilde ne yapıyorum? Dolduruyorum. Peki burada rafların uzunluğuyla alakalı nasıl bir yorum yapabilirim? Evet, bu da önemli. Buna benzer sorular çıkıyor. L G S'de de çıkmıştı. Şöyle diyorum. Rafın uzunluğu x santimetre. Evet, eşit oldukları için, eş raf oldukları için ikinci rafın uzunluğu da x santimetre olacaktır. Evet, rafın uzunluğu üçün katı mı olacaktır? Evet, yani x santimetre üçün bir katı olacaktır. Rafın, rafın uzunluğu üçün nesi olacak? Katı. üçün tam katı. Aynı zamanda şimdi ikinci rafa bakalım. Rafın uzunluğu yani x santimetre aynı zamanda beşin de beşin de nesi olacaktır? Bir tam katı olacaktır. O zaman şöyle diyelim. Rafın, rafın uzunluğu beşin katı olacaktır. Şimdi buradan nasıl bir yorum yapabiliyorum? Rafın uzunluğu hem üçün katı hem de hem de beşin katı. Değil mi? Hem üçün hem de beşin katı. O halde bu rafın uzunluğu x eşittir diyorum. Hem üçün hem de beşin katı olacağına göre burada üçün ve beşin ortak katıdır diyorum. Şimdi yani şimdi ortak kata bakalım. En küçük ortak kata bakalım. üç ile beşin en küçük ortak katı kaçtır? Evet, üçe böldük bir, beş. beşe böldük bir. Evet, üç çarpı beş kaçtır? on beş. Rafın uzunluğu en küçük, değil mi? En küçük ortak kat bulduğumuz için. En küçük on beş santimetre olur ve on beşin katlarını da alabilir. O halde rafın uzunluğunu alabileceği değerler on beş, iki katı otuz, üç katı kırk beş, dört katı altmış santimetre şeklinde ne yapar? Değerler alır. Evet. Ekok sorusuydu. Var mı burada sıkıntı? Sanırım yok.
Evet, çarpanlar ve katlarla ilgili önemli bir noktaydı burası. Şimdi, şimdi e, önemli olan başka bir nota geçeceğim. Yine soru çözmemizde bizim işimize yarayacak olan, bize kolaylık sağlayacak olan e, ipuçları ya da önemli notlar diyebiliriz. Evet, bu notum da kareköklü ifadelerle ilgili bir nottur. Bize bir tane kare vermiş olsun. Karenin alanını vermiş olsun. A diyelim ona. Karenin alanından, karenin alanından karenin bir kenarın uzunluğunu bulabilmek için karenin alanının karekökünü alıyorum. Evet, A, A'ya eşit, küçük A'ya eşit. O halde şöyle bunu örnekleştirecek olursak ne derim? Bir kare olsun, karenin alanı da yüz birim kare olsun. Bu karenin bir kenarın uzunluğunu hesaplayalım. Evet, kural ne diyordu bize? Karenin alanının karekökü, yani yüzün karekökü bize neyi verecektir? Karenin bir kenarın uzunluğunu verecektir. O halde bu karenin bir kenarın uzunluğu on birimdir diyebilir miyim? Evet. Şimdi çevresini de hesaplayabilirim artık. on ile kaçı çarpacağım? on ile dördü çarpacağım. kırk birimmiş çevresi. Soruyu biraz daha genişletmek istiyorum. Diyorum ki bu karenin etrafına ben beş sıra tel çekeceğim. Kaç birim uzunluğunda tele ihtiyacım vardır? Evet, soru bu olsun. beş sıra tel çekeceksem, şimdi bir sıra tel için ne kadar e, tele ihtiyacım olur? Karenin çevresi kadar. Çevresi kırk birim mi? Evet, bir sıra tel, bir sıra tel çekmek için kırk birim tele ihtiyacım vardır. Pekala. beş sıra tel çekmem için kaç birim uzunluğunda tele ihtiyacım olur? iki yüz birim uzunluğunda tele ihtiyacım olur. Soruyu biraz daha genişletelim. Bir birimi iki T L olan tel, tel, telden almak istiyorsam e, ne kadar masrafım olur bu iş için diye bir soru, e, soru üretecek olursam ne derim? iki yüz ile, şimdi bir birim iki T L ise iki yüz birim uzunluktaki bir telin, fi-, telin fiyatı kaç T L yapacaktır? dört yüz T L yapacaktır. Kareköklü ifadelerle ilgili önemli bir e, noktaydı. Yani karenin bir e, alanının karekökü bize neyi veriyor? Bir kenarın uzunluğunu veriyor. Buradan ne yapabilirim? Çevreyi de bulabilirim. Evet. Şimdi olasılıkla ilgili e, önemli bir notum var. Basit olayların olasılığı, olasılık, evet, yani P, P eşittir.
İstenen durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısıdır. Burası önemli. Evet, bunu sıklıkla kullanacağız sorularda. Ve olasılık değeri her zaman her zaman sıfır ile sıfır ile mesela P A diyelim. A olayın olma olasılığı sıfır ile birin arasındadır her zaman. sıfıra ve bire eşit olabilir. sıfır ise imkansız olay, bir ise e, olasılık değeri kesindir, değil mi? Kesin olayların olasılığı birdir. İmkansız olan e, olayların olasılığı da sıfırdır. Olasılıkla ilgili bilmem gereken şey buydu. Ee, evet. Şimdi cebirsel ifadelerle ilgili önemli noktalara e, değinecek olursak, cebirsel ifadeler ve özdeşlik e, konusunda önemli olan şeyler şunlardı. Şimdi özdeşliğin bir tanımını bilmem lazım. Özdeşlikle denklem arasındaki farklılıkları bilmem lazım. Eğer, eğer, eğer her x değeri için eşitlik sağlanıyorsa buna özdeşlik diyeceğim. Sadece bir ya da iki değer için eşitlik sağlanıyorsa da buna denklem ismini vereceğim. Şimdi özdeşliğe bir örnek verelim, sonra denkleme bir örnek verelim. X artı bir eşittir beş eşitliğine bakacak olursak. Burada eşitliği sağlayacak olan sadece bir değer vardır, değil mi? O da x eşittir dört değeri. Yani on değeri için, yirmi değeri için bu eşitlik ne yapmaz? Sağlanmaz. Sadece bir değer için sağlandığı için bu eşitlik nedir? Bir denklemdir. Pekala, şimdi şu, şu eşitliğe bakalım. Evet, burada x'e hangi değeri verirsen ver, eşitlik her zaman sağlanacaktır. Yani her x değeri için eşitlik sağlanacağı için bu bir nedir? Özdeşliktir. Ee, burada örnekler verebilirsin, yani x'e işte bir değerini ver, iki değerini ver, üç değerini ver, beş değerini ver. Atıyorum beş değerini verelim. beşin karesi yirmi beş. yirmi beşten bir çıkarttın yirmi dört. Sağ tarafında yirmi dörde eşit olması lazım, değil mi? beş artı bir kaçtır? altı. beş eksi bir dört. Ve altı çarpı dört kaç yapıyor? yirmi dört. yirmi dört eşittir yirmi dört. Bu eşitlik her seferinde sağlandığı için, yani her x değeri için sağlandığı için buna da biz ne diyeceğiz? Özdeşlik diyeceğiz. Evet, bizim, bizim önemli olan özdeşliklerimiz vardı. O özdeşliklere şimdi değinelim.
Evet, iki kare farkı özdeşliği eşittir diyorum. Ne yapıyorum? Tabanları toplayıp çıkartıp bunları çarpıyorum. Evet. X kare eksi y kare özdeşliğinin açılımı x artı y çarpı x eksi y'dir. Burada bazen soru, şöyle soru soruyorsunuz. Hocam x eksi y'yi başa, başa alıp x artı y'yi bu tarafa alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Çarpanlar yer değiştirebilir. Evet, bu özdeşliğin ismi iki kare farkı özdeşliğiydi. Sanırım hatırladık. Buna bir örnek verelim şimdi. üçün karesi eksi ikinin karesi özdeşliğinin açılımını yazıyorum. üç eksi iki çarpı tabanları bir çıkartıp bir toplayıp çarpacağım. üç artı iki. Evet, dikkat ettiysen bu bir özdeşlik olduğu için sağ tarafla sol taraf birbirine nedir? Eşittir. Ee, şimdi ikinci özdeşliğim tam kare özdeşliği. Tam kare özdeşliği. Tam kare özdeşliği kendi arasında ikiye ayrılıyor. Ee, birincisi iki terimin iki terimin toplamının karesi özdeşliği. İkincisi ise iki terimin iki terimin farkının farkının karesi özdeşliği. Evet, bu ikisi de tam kare özdeşliğine giriyor ve uygulayacağımız kural da ikisi için de aynı olacak. Şimdi iki terimin toplamının karesi özdeşliğine bakalım. Evet, iki tane terim aldım. X ve Y gibi. Bunların toplamının karesi nedir? Tam kare özdeşliğidir. Şimdi açılımına bakalım. Birinci terimin karesini alıyorum. X kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıp çarpalım. X, X ile Y'yi çarptım. X, Y mi? Çarpıp iki katını alıyorum. iki x y mi yapar? Ve son olarak ikinci terimin karesini alıyorum. Artı y kare. Evet, açılım bu şekildeydi. Şimdi iki terimin farkının karesi özdeşliğinin açılımına bakalım. Yine kural aynı. İlk terimin karesi x kare. İlk terimle ikinci terimi çarpalım. Eksi x y mi yapar? Değil mi? X ile eksi y'nin çarpımı eksi x y. İki katını aldım. Eksi iki x y. Ve son olarak üçüncü terimin karesi, eksi y'nin karesi kaçtır? Artı y karedir. Evet, x artı y'nin karesi x kare artı iki x y artı y kare. X eksi y'nin karesi ise x kare eksi iki x y artı y kare şeklinde idi. Evet.
Şimdi cebirsel ifadelerle ilgili şöyle önemli bir hususa değinmek istiyorum sizlerle birlikte. X kare eksi y kare ifadesinin anlamı üzerinde duralım. Anlamı şudur. Kenarı x birim olan bir karenin alanından, değil mi? X karedir değil mi o? Şu. Bir kenar uzunluğu x birim olan bir karenin alanından, alanı x kare. Ben neyi çıkartıyorum? Kenar uzunluğu y santimetre olan, onu da başka bir kalemle yapalım. Kenar uzunluğu y santimetre olan bir karenin alanını ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Evet, x kare eksi y karenin anlamı buymuş. Yani bir kareden bir kareyi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Örnek olarak şunu verebilirim. beşin karesi eksi üçün karesi. Evet, bir kenar uzunluğu beş santimetre. Modelleyelim şimdi bu işlemi. beş santimetre ya da beş birim olan bir karenin alanından kenar uzunluğu, kenar uzunluğu üç birim olan bir karenin alanını çıkarttığımda elde edilen şu kalan bölgenin alanını eğer bulmak istiyorsam bu özdeşlikten ne yapabiliyorum? Yararlanabiliyorum. Hemen özdeşliğin açılımını yazdım. Buradan iki çarpı sekiz eşittir on altı birim kare gelecektir boyalı bölgenin alanı. Evet. İki kare farkı özdeşliğinin anlamı budur. Bir karenin içerisinden bir kare çıkartırsam eğer kalan bölgenin alanı imiş anlamı. Pekala, şimdi, şimdi şuna bakalım. Tam kare özdeşliğin anlamı ne demek oluyor? Ona bakalım. X artı y'nin karesi eşittir dedim. Evet, açılımını yazalım şimdi. X kare artı iki x y artı y kareydi değil mi? X artı y'nin karesi arkadaşlar, bir kenarının uzunluğu x artı y santimetre olan ya da birim olan bir karenin alanıdır değil mi? X artı y'nin karesi neymiş? Bir karenin, e, karenin bir kenarının uzunluğu x artı y olan bir karenin alanıymış. Şöyle diyebilirim. Evet. Uzunluğum x olsun. X. Evet, bu karenin alanı, pardon, karenin bir kenar uzunluğu x kadar olsun. Ben bunu y kadar uzat, uzatacağım. Y, yani y, y kadar artıracağım bu uzunlukları. Artırdım. Evet, bu uzunluğu da y kadar artıracağım. Artırdım.
Şu uzunluğu da y kadar artıracağım. Artırdım. Evet, x karşısı x karşısı x'tir. Y ise karşısı y. Evet, x artı y, x artı y. Şimdi elimizde x bir kenar uzunluğu x artı y e, birim olan bir kare oldu. Dikkat ettiyseniz. Pekala. Şimdi burada bu iki, üç. üç alanın toplamı bize neyi verecektir? Bu büyük karenin, yani bir kenar uzunluğu x artı y santimetre olan karenin alanı verecektir. X artı y'nin karesi bu durumda eşittir diyorum. Evet, şu ifadenin nereden geldiğini açıklamaya çalışıyorum. Şu karenin, bu dikdörtgenin ve bu dikdörtgenin alanlarının toplamına eşittir değil mi? Büyük karenin alanı bu bölgenin, bu bölgenin ve bu bölgenin alanlarının toplamına eşittir. Şu bölgenin alanı x kare kadardır karenin alanından. Bu bölgenin alanı x çarpı y, yani x y kadardır. Bu bölgenin alanı ise e, dikdörtgen dikkat ettiyseniz y çarpı x artı y kadardır. Bu üçünün toplamı sana neyi veriyor? X artı y'nin karesi, yani şu e, cebirsel ifadeyi verecektir. Bakalım veriyor mu? Evet, x kare yazdım. Artı xy artı. Evet, şu ifadeyi düzenleyelim. Buradan ne geliyor? Xy artı y kare geliyor değil mi? Dağılma özelliğinden artı xy artı y kare dedim. Eşittir. X kare artı xy ile xy'nin toplamı iki x y artı y kare. Evet. Cebirsel ifademiz bu şekilde, bu özdeşliğin nereden geldiğini de anlamış olduk. Şimdi ise diğer tam kare özdeşliğimiz olan iki terimin farkının karesi özdeşliğinin neden x kare eksi iki x y artı y kare olduğunu açıklamaya. Evet, burada dikkat etmem gereken şey bir kenarı x eksi y santimetre olan karenin alanı demektir değil mi? Karesini aldığım için. Alanı ne eşitmiş? X kare eksi iki x y artı y kare. Bakalım bu ifade nereden geliyor? Yine modelliyorum. Bir kenarı x santimetre olan bir karem olsun elimde. Amacım x bir kenarı x eksi y santimetre olan karenin alanını bulmak ve bu cinsten yazmak. Şimdi x eksi y'yi nasıl oluştururum? Bir kenar uzunluğu x eksi y olacak şekilde düzenleyelim. Şuradan y kadarlık parça alalım. X'ten y'yi çıkartalım. Şu uzunluğun x eksi y kadar mıdır? Devam ediyorum. X'ten yine y kadarlık parçayı çıkartalım. Şu uzunluğum x eksi y kadar mıdır? Aynı şekilde, aynı şekilde, evet, şöyle şunu Birleştirdiğim zaman oluşan bu şekil ne? Bir kare değil mi? X eksi y ise karşısı x eksi y, x eksi y ise karşısı x eksi y. Şimdi benim ihtiyacım olan x eksi y'nin karesi, yani şu boyalı bölgenin alanını hesaplamak. Pekala, bu boyalı bölgenin alanını nasıl hesaplayabilirim? Onu düşünelim. Bu boyalı bölgenin alanına mesela A diyelim. A artı diyorum. Şuradaki şu bölgeyi, turuncu bölgeyi, turuncu bölgeyi de parçalıyorum. Şu şekilde parçaladım. Şimdi şu alan artı bu alan artı ve bu alan eşittir diyeceğim. Büyük dikdörtgenin alanına, yani x kareye eşit olacaktır değil mi? Şimdi yazdım. A artı şu alan, şu alan x eksi y ile y'nin çarpımıdır. Pekala, aşağıdaki alan x ile x ile şu uzunluğum, şu uzunluğum kaç birimdir? Y. Y'nin çarpımı kadardır. Şimdi bu üç alanı toplayacağım ve ne eşleyeceğim? Tabii ki büyük karenin alanı, yani x kare eşitleyeceğim. Bu karenin alanı ne dedim? A dedim. Yani x eksi y'nin karesini A dedim. Artı şu alan, evet şuradan dağılma özelliğinden x y, x y kare geliyor. Artı şu dikdörtgen alanı ise x çarpı y kadardır. Eşit olacaktır x kare, yani büyük karenin alanına. Şimdi buradan A'yı çekelim. A eşittir. Evet, A'yı yalnız bırakmak için yanında bulunan cebirsel ifadeleri ne yapıyorum? Sağ tarafa atıyorum. A'yı yalnız bırakacağım. Sağ tarafa attım, sağ tarafa attım, sağ tarafa attım. A eşittir bu durumda sağ tarafta x kare vardı. Yanına artı y kare gelecek. Sağa geçtiği için işaret değiştiriyor. Yanına eksi xy gelecek. Yanına yine eksi xy gelecektir. A eşittir buradan x kare. Şimdi eksi xy ile eksi xy'nin toplamı kaçtır? Eksi iki xy artı y kare geliyor. A yerine de x eksi y'nin karesini yazdığımızda gelen cebirsel ifade, evet, x kare eksi iki x y artı y kare cebirsel ifadesidir. Ulaştık mı istenilen e, özdeşliğe? Evet, ulaştık. Evet arkadaşlar, böyle bir genel tekrar yapmış olduk bu dersimizde. Bir sonraki dersimizde e, güzel sorular çözeceğiz birlikte. Evet, sağlıcakla kalın, iyi günler.